Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Salim. Bugün sizlerle beraber TikTok'ta nasıl güzel editler yapabileceğinizi söyleyeceğim. Ee, ilk önce ben tabi buradan favorilerimden buldum şarkıyı. Hemen bakayım. Yani kaydettim, bunu zaten yapacaktım. Gördüğünüz üzere. Şunu açayım. Hemen. Basık. Çık önümden. Geri zekalı. Ama arkadaşlar burada tabii ki de Berfin haklı olacak. Ben Sude'yi yapmam. Burada edit uygulamalarım bunlar. Um, VivaCut, Tempo, CapCut diye bir uygulama var. İsmini şimdi söyleyemem. Paper Draft, e, Kuji Camera, Best Camera, Funimate, Scompa Video, V N and InShot, Cartoon Face, Funsta. Bu arada bu edit şey değil, edit um, <laughs> hesabı değil. PicsArt. İlk önce arkadaşlar siz buradan dalgalı yazı, yazı yapmak istiyorsanız CapCut az önce size gösterdim. CapCut'a <laughs> giriyorsunuz. Videolarınızı seçiyorsunuz. Bu Sude mi? Evet. Sude'yi seçiyorsunuz ve bunu seçiyorsunuz. Yani Berfin'i seçiyorsunuz. Ben Berfin'i haklı yapacağım. İlk önce bu videoyu şey çektim, sandalyeyi oturdum karşısına. Bir dakika. Bunu keseceğiz biraz. Hani var ya, çektim sandalyeyi oturdum dişi karşısına diye bir şarkı vardı, bakayım. Buradan oluyor mu? Çektim sandalyeyi oturdum karşısına. Birazcık daha kısa yapacağız. Şimdi bunun burada sesini kısmak için üstüne basıyorsunuz. Volume yazıyor, ona basıyorsunuz ve sıfıra getiriyorsunuz. Artık sessiz göreceksiniz şimdi. Gördüğünüz üzere ses falan çıkmıyor şu an. Ama bakın bunda çıkıyor. Ay ses fazla oldu. Ama ben Yağız Alan videosunu koydum. Biraz kıskansın, belki görür de cevap vermez. Çık önümden. Geri zekalı. Ne önüme geçiyorsun? Şimdi ilk önce Sude'nin şeyini koyacağız. Text'e basıyoruz. Durun arkadaşlar, en başına gelelim. Text'e basıyoruz. Aa, şey yapamıyormuşuz. Buradan animation'a geleceğim. Bakıyoruz. Şunu seçeceğim. Çektim. Çünkü neden öyle oluyor arkadaşlar? C, işte bu otomatik düzeltmeler benim sinirimi bozuyor. Çektim sandalyeyi. Sandalyeyi. Oturdum karşısına. İşte böyle yani Sina oluyor yani. Ay. Aa. Tabii ki de ben bunun şeyini siyah yapacağım. Ay. Bence bu renk güzel mi ya sizce? Çektim sandalyeye oturdum karşısına. Bence bu renk güzel. Animation'a giriyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere loop yazıyor. Ona basıyorsunuz. Çektim sandalyeye oturdum karşısına.
Tamam. Biliyorsunuz. Çektim sandalyeye, oturdum karşısına. Çıkar. <laughs> Bu arada arkadaşlar ben buranın sesini kısmayı unutmuşum. Hemen kısıyorum. Bu arada arkadaşlar artık benim bundan sonra bunlarla uğraşmama gerek kalmayacak. Çünkü kendime Apple alacağım. Ee, hani inşallah, ama tabii öyle o kadar pahalı bir Apple değil. iPhone sekiz S Plus. Çok güzel bir telefon. Ee, alacağım inşallah. Artık ondan sonra da şey yapacağım. Size oradan edit yollayacağım. Yani bir nevi video star yapacağım. Çık onumdan. Maalesef böyle yazmak zorundasınız. Önümden falan deyince olmuyor. Yani onumdan yazmanız gerekiyor. Bakın size göstereyim. Öyle yazıyorsunuz. Gözükmüyor. Onumdan. Sesli harfleri almıyor. Bakın görüyorsunuz. Onumdan. Gerizekalı. Yok bir dakika şöyle kısalım biraz. Zekalı. Şimdi yine animation'a giriyorsunuz. Tatarı. Evet. Şunu da şöyle. Şimdi şuranın buraya bir tane de şöyle gördüğünüz üzere arkadaşlar bir çizgi var. Şu tam şurada ortada. Ona basıyorsunuz. Buradan efekt koyabiliyorsunuz. Bir sürü efekt var. Kamerayı seçeceğim. Gördüğünüz üzere bakın böyle oldu şimdi. Şu çizgi artık buna dönüştü. İzleyin. Çektim sandalyeye oturdum karşısına deyince gördüğünüz üzere bir translate, translation oluyor. Şimdi buraya basıyorsunuz kaydet tuşuna ve oradan birazcık kaydetmesini bekliyorsunuz. Kaydol kardeşim. Bu arada arkadaşlar ben e, bazı şey bu arada sizin yaptığınız sporlar neler? Lütfen yazar mısınız arkadaşlar? Ben basketbol oynuyorum. Basketbola acayip bir ilgim var. Şimdi bu şarkıyı <laughs> şimdi bununla yapacağım. Evet, bekliyorum. Ay videoya gelmişim. Bu sesi kullana basıyorum. En alttan sese basarak. Au. Kendim gözükmeyeyim arkadaşlar. İstemiyorum. Ama TikTok Keeping Up Deniz tarafından benim fotoğraflarımı, videolarımı falan görebilirsiniz. Şu an çok iğrenç bir suratım var. Ondan. Şimdi bunu açıyorsunuz şöyle. Sonrakiye basıyorsunuz. Bakalım sesli olmuş mu, uyumuş mu? Şu capcut tarafını ben kesiyorum. Capcut tarafını ama kesmek istiyorum. Evet bakıyoruz. Önümde. Şimdi tamam. Tam olmuş. Kapata basıyoruz. Buradan uygulamanın gözüktüğü yeri kapatıyorum.
Tamam. Bakın. Çık önümden. Gerizekalı. <laughs> Bu arada biz burada bu hesapta üç kişiliyiz arkadaşlar. Ee, onu da söyleyeyim. Hemen kurucu yazacağım. Yani böyle birazcık bir garip garip harfler falan koyayım. Ee, telefonum biraz kasmış herhalde bugünlerde. Ki şimdi hemen emojimi koyayım. Emojim bu arada bu arkadaşlar. Yine niye? Ay sesim. Neyse. Bu kim? Um, boşver. Bu ne kız? Aha, benim bluzum lan. Aa, bu arada bu bir dizi. Dizi yapılıyor. Bu arada bu adam da şey elleri doğuştan yokmuş. Ben de onu takip ettim. Mutlu olsun yeter. Bakayım. Ya neden buna sekiz bin iki takipçi ya? Yarın alacağım bu arada ben. Amerika. Neredesin? Bu kız, bu kız kim ya? Pardon. Ya yanlışlıkla en alttan elim ses, şey, ses düğmesine gitti. Kaçırıldım yardım. Bu arada bu beni takip ediyor diye takip ediyorum. Ben böylelerini takip etmem. Allah'ım yarabbim. Oha dört dakika önce elli dokuz beğeni. Kaç dakika? yedi saat önce yirmi iki bin. Beni kendi kendi takip ediyorum. Durun ya şunun takipten çıkayım. Niye takip ediyorum? King Candy. Yani nedense her şeyin iPhone on bir falan oluyor. Allah bilir kaç tane hepsini kırıyor. Kargoları geldi. Annelerinin kargosu gelmiş. Bakalım neymiş. <laughs> Aha benim annem bu. <laughs> Tamammış ya. Sprout'u gördüysen dikkatlice bak. Gördüm şu an burada. Hı hı. Bakıyorum. Baktım hiçbir şey olmuyor. Niye anlamadım. Oha neden herkes böyle bu kadar erken çıkmış? She just wanna fun.
Ha, Charli D'Amelio'yu bilenler vardır. Ee, o şey Charli D'Amelio'nun Switch yani Crop Hollister'ın markasını ve um, yani Club Hollister markası ve on yedi doksan beş dolarmış, pardon, bakalım. Hmm, hesap makine yani ne hesap makinesi? Doğru, hesap makinesi. on altı on altı doksan beş dolar. altı yüz bir lira. Abi kazıklamışlar sizi ya. Yani bir nevi arkadaşlar bu arada bu, bu kim? Ha bunu biliyorum, bu A S M R çekiyor çok tatlı diye. Ah, ay vallahi nefret ediyorum ben bu Aslı'dan. Evet, çok doğru söylemişsin canım. Jackie'yi ayırdı. En çok antisi olan Lisa mı? Jennie. Ya Sulli intihar etmiş ya. Hwasi'ye de çok şişman diyorlar. Jungkook da öldü ya. B T S'teydi o da. Taehyung'un hani dışlandığını görmedim ama J-Hope çok tutulan at suratlı diye. Jimin'i bilmiyordum. En çok antisi olan derler. Bu arada arkadaşım bu da. Ya. Classy, bougie, ratchet. Bu da Lauren Gray. Sen asla Charlie'yi geçemeyeceksin. Ya da Edison seni geçebilir, ona yani bir şey diyemem. Vlog Daily. Murat Boza yazmış. Ya hayır arkadaşlar, bunun bir yani bir uygulaması var. Hatta size yazın Fake Jet diye. Hmm, bakıyorum hala yüklemedi. Ama arkadaşlar size gösterdim zaten yani nasıl olduğunu. Bu arada başka editler için de size isterseniz lütfen videoyu beğenmenize gerek yok. Zaten beğeni gelmiyor. Bir de bir açıklama yapmak istiyorum. Bildiğiniz üzere ben Yaren'le kavga ettim. Yaren diye bir kuzenim var. Yaren diye kuzenimle kavga ettim arkadaşlar. Ee, şey dedi ki bana bir ara WhatsApp'tan yazdı. Bak dedi, sen takipçilerimiz senin üzdüğünü gördün dedi. Yani takipçilerim beni üzdüğünü gördü. Ve seni abonelikten çıkmışlar dedi. Yani hiç umurumda değilsin. Bence gitmelisin buradan. Beni asla geçemeyeceksin çünkü TikTok'ta tamı tamına beş yüz doksan üç takipçim var. beş yüz doksan üç. Ve bu arada oradan sound yapıyorum arkadaşlar. Ee, şey Yani onun için bana hava atmana hiç gerek yok. Hiç de kıskanmıyorum yani. Onun için hiçbir şey olmaz. Ee, bu arada ben burada kendi suratımı göstermiyorum. Ee, evet doğru. Bu arada şey neydi onun ismi? Şey, sen, siz e, Yaren'in gerçek yüzünü görmemişsiniz. Diğer kuzeniyle kavga ettiler gruptan. Ve beni suçladı. Keşke şu anda onu medyadan ve normal temelle silmeseydim. Size direkt gösterirdim bana attığı mesajları. Bakın ben ona yazdım. Dedim sana ne yaptım yani, yaptığım kötü rahatsız bir şey olduysa yazar mısın? Yani dedim yani kötü bir şey oldu mu? Yani düzeltebilirim yazdım. Keşke fotoğrafını çekseydim, Allah kahretmesin. Ç- çekmedim. Çekmedim yani, beyinsizmişim burada. Yani onun suçu bu. Benim hiç suçum değil. İstanbul'da yaşıyor. Anneannem, ben teknedeyim o zaman, yüzüyordum. Yani daha yeni bir olay yani. Ben zaten yarın yine gideceğim tekneye. Tanıdıklarım, babamın tanıdığı, babamın akrabaları yani babamın kardeşleri oranın sahibi. Bir nevi benim babam da benim babam da sahibi. Kardeşi gibi insanlar yani, arkadaşı aslında. Doğum günü var. Yani şey neydi onun ismi? Tekneye gittim. Anneannemi aradım. O zaman da o da anneannemdeymiş. Yine hava atıyor demiş. Arkadan beni izliyormuş da haberim yok. Ee, sonradan da şey kıskanmış, kıskanabilirsin bana ne? O zaman deniz olan bir yerde yaşa. Ya da havuz olan. Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Ee, umarım bu videoyu izliyorsundur. Şey e, ben arkadaşlar videoyu artık ara veriyorum. Zaten yüklendiğini görüyorsunuz da. Nedense internet balansı biraz olmadığı için gördüğünüz üzere video zar zor yükleniyor. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum.